Hey hey hey! İşte büyük, küçük ve orta boy yiyeceklerin hız mücadelesi. Hadi hemen başlayalım. Eğlencenin keyfini sürün. Ah evet. Üç küçük domuzcuk. Çok sevimli. Kate, Mel, Dan bakın. Evet. Ne hoş bir sürpriz. Oo, bu pamuk şeker. Mel en büyüğünü alır. Danny orta. Kate ise küçük. Herkes halinden memnun derken... Meydan okumaya hoş geldiniz. Burada neyimiz varmış bakalım? Rengarenk jöle halkaları muhteşem. Yavaş, hızlı ve normal. İyi şanslar Kate. Sümüklü böcek. <laughs> Melbel. Bu kötü çocuğu ezmenin zamanı geldi. Brrr, yolla bakalım. Bu harika olacak. Sadece bu şeyi içeri tıkmalıyım. Ezil bakalım. Bu oldukça uğraştırıcı. Peki sonuç? Saf şeker lezzetinin nefis parçaları. Adamım, sen ne yapacaksın? Pekala, üst üste koymaya başla. Mükemmel. Görünüşe göre siz üçünüz bu işi biliyorsunuz. İşte harika görünüyor. Deni bir makarna hırsızı. Ama bu yakında pasta olacak. Lezzeti süslemek için bunlara ihtiyacımız olacak. Üzgünüm Kate, sen de güvende değilsin. Ve işte bitti. Çocuklar bakın, solunuza. Hayır, soluma. Seni şeker hırsızı. Deni, işim bitti. Alın onları kızlar. Ha! Olamaz. Hatice'ye değil neticeye bakalım değil mi? Ah tanrım. Hayır, bir ısırık bile alamazsın. Sizi biraz sinirli görüyorum sanki. Üzgünüm bayım. Sen şansını çoktan kaybettin. Ha! Hoşça kal. Pekala, şu işaretlere bir bakalım. Yavaş, hızlı. Normal. Üzgünüm Kate. Vay canına Deni, bu güzellikte ne? Şekerlemeler. Şeker bombası garantili. Ve görünüşe göre Mel de çok sevmiş. Tanrım! Havuz başında serinliyormuşuz gibi geliyor. Şu hayata bak. Ah! Deni, hadi bu şeyi gömelim. Nom nom. Ha! Evet, şu şekerlemelerin hepsini. Aa, aa, om, nom. Tamam Kate, şu işi bitirelim seni ağırbaşlı. Ha? Aa, enerji içeceği. Onların ne dediğini biliyorsun. Bu şey Kate'i hemen hızlandırmak üzere. Dikkat etsen iyi olur.
Kate o kadar hızlı ki görmek üzere olduğunuz her şeyi bir milisaniyede yapıyor. Ha! Balıkların tadını çıkar dostum. Makaron zamanı. Onu alayım. Çok sağ ol. Hey! Doğrusu bu kadar da hız beklemiyordum bayan. Olamaz. Hayır! Az önce ne oldu? Tanrım. Şu işaretlere bakalım. Mel için yavaş. Danny için hızlı. Bayan Kate için normal. Hadi başlayalım. Happy Meal. Mel nereye gitti? Vay canına, neredeyse onu orada göremiyordum. Her neyse, siz üçünüz keyfini çıkarın. Bu kesinlikle şahane görünüyor. Evet. Oh, inanılmaz. Am nam nam. Aa! Deni, sen çok hızlı bir hamburger yeme makinesisin. Vam vam. Sıra Bayan Kate'de. O yemeğe dikkat edelim. Ah evet, çok mükemmel boyut. Ne çok büyük, ne çok küçük. Ah. Mel, hadi şu işi yapalım. Vay! Fast food'da kilonuz kadarını yemeye hazır olun. Ah baby. Ama bu biraz zaman alacak. Yavaş hareket etmenin hiç faydası yok. Aman tanrım. Hadi ama. Kate'in bir fikri var. Ah evet. Bu kim? Kate? Bu ne kılık böyle? Bu arada Danny neredeyse hepsini gömdü. Hey! Hey! Mel o yemeği o kadar uzun süre yemiş ki 60 yaşına gelmiş. Bir büyük anne arkadaşınla paylaşmak ister misin? Kate bayağı hızlısın. Bir dakika bekle. Seni sahtekar. Sen büyük anne falan değilsin. Ay aksi. Çok yaratıcıydı ama ha. Deni, yavaşlamasan iyi olur. Zavallı Mel. Kate için orta. Ve bana Deni'nin pizzasını göstermeyi bırak, acıkıyorum. Kartlar yukarı, hadi. Kate hızlı, Deni yavaş. Ah hayır. Mel için normal. Vay be. Kate burada hiç vakit kaybetmiyor. Pizza kebabı için zamanı var. Mel üzgünüm. Diliminin tadını çıkar. Sanırım Deni'nin sizinle paylaşacağına dair bir umut var içimde. Daha ilk parçasına bile ulaşamadı. Hadi ama dostum. Onu geri koy. Evet, o gün için planlarımı iptal etmem gerektiğini düşünüyorum. Mel, Kate, istese de istemese de ona yardım edin.
Ah evet. Hadi hep beraber. Aman tanrım. Bu konuda ne yapacaksın yavaş adam? Fırlatın. Pizzanızı hazırlayın. Bu güzellikleri yakalayın. Ah baby. İkinci round işte geliyoruz. Üzgünümden. Ne keyfini çıkarın siz ikiniz. Harika lezzetli. Ah, zavallı adam. Pekala siz üçünüz. Kartlar. Hızlı, normal. Nasıl? Ah yavaş. Karpuz çılgını. Kate. Mel. Dan. Siz çocuklar bir ömür boyu ikramlarınız var. Ve iyi şanslar Kate. Deni yemek yemeye hazır. Am nam nam. Ah, Mel de. Ah, ha? Bir fikrim var. Mel? Hay ya, hay. İşte buradasın. Nasıl ama? İnanılmaz. Bütün karpuzu aldın. Çok fena. Ama dürüst olmak gerekirse etkileyici. Çok sulu. Bir şeye ihtiyacı var. Karpuz makaronları. Tanrım üzgünüm Kate. Yeşilleri de alıyoruz. Süt. Nefis. Şimdi karıştırmaya hazır olun. Sırada ne var Deni? Marshmallowlar. Uuu, bu inanılmaz görünüyor. Havuz başı günleri için mükemmel. Kesinlikle harika. Şimdi Mel'in yaptığına bakın. Mel'in lezzeti. Kate için üzülen başka biri var mı? Endişelenme. Geri ödeme zamanı. Lazer darbesi. Ah hayır. Hepsini yakıyor. Kate. Tanrım neden? Kartlar yukarı. Mel için normal. Yavaş. Hızlı. Hadi başlayalım. Ah vay canına. Kate'in pastası başka birilerinin nefesini mi kesti yoksa sadece ben mi böyleyim? Her neyse Deni uzun uzun yerken hadi işe koyulalım. Nasıl da lezzetli ama küçük. Bir dakika. O pasta tekrar yenileniyor. Nasıl yani? Kate'in pastası kesinlikle büyülü. Uuu, hadi gömül. Am nom. Kate, aman tanrım. Pekala. Mel'in bir fikri var. Pastayı ikiye böl. Ve şimdi iki bütün kek. Hey kızım, sahip olduğun güç hakkında hiçbir fikrin var mı?
Tanrım, yeniden. Vay canına be. Bu bir mucize. Sınırsız kek. Sadece sonuncuyu yeme. Bu arada ona yardım mı edeceğiz yoksa? Ah hey. Şeker salyangozu pastanı yemeye geldi. Yukarı, aşağı, aşağı. Çok yavaş. <laughs> İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Her zaman yeni bölümler çıkıyor. Bu yüzden abone olduğunuzdan ve zile bastığınızdan emin olun. Bir dahaki videoda görüşürüz. İmza ekip.